Merhaba arkadaşlar, yeni bir tanıtım videosuyla karşınızdayım. Ee, aracımın ufak bir boya e, işi vardı. Arka çamurluk üstünde. Oraya bir boya işlemi yapmıştım. Akabinde e, tabii zımpara ve mm, e, vernik çektikten sonra üstünde portakallanmalar oldu. Dün akşam onu iki bin zımparayla düzleştirdim. Ee, şimdi pasta cilası yapılacak. Pasta cila yapmak için de kendime böyle Einhell'in akülü bir polisaj makinesini edindim. Ee, bu pilsiz modeli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere burada pil yok. Yani pil olmayan modeli. Şurada da pilsiz olduğu ve şarj makinesiz olduğu e, belli ediliyor zaten. Çünkü bende Impaxo'nun bir dört amperlik pili vardı. Daha önce aldığım Impaxo'ya ait olan. <clears throat> Hepsi birbirine uyuyor bunların. Ee, yorumlarına bakarak aldım açıkçası. Ee, yalnız bir pil daha, hani komple bir arabayı pastacılığa yapmak istiyorsak en az bir ya da iki pil daha dört amperlik e, edinmemiz gerektiği ne kara, kana, kanaat getirdim. Pil daha sonra edinmeye çalışacağım. Benim yapacağım yer bir çamurluk üstü olduğu için tek pille çok rahat şekilde halledeceğim diye tahmin ediyorum. Kutumuzu şöyle bir e, açmaya çalışalım. Bu arada Einhell e, Alman dizaynına sahip bir ürün arkadaşlar. Şöyle yapalım. Evet, her zamanki gibi bize bir kullanma kılavuzu karşılıyor. <clears throat> Burada çok detaylara girmeyeceğim. Montajlarının nasıl yapılacağını gösteriyor. İçinde sanırım nelerin olduğunu gösteren diyagramlar var. Ayarlarının nasıl yapılacağı, pilinin nasıl takılacağı gibi. Bunları daha sonra detaylıca ben bakacağım. Önemli bir durum varsa videonun sonunda paylaşırım arkadaşlar. Buraya koyalım. Böyle bir zımpara seti var galiba. P altmış, P altmış da çok neyi zımparalayacaksak. Yani çok kalın dişli bir zımpara arkadaşlar P altmış. Kilitli bir poşeti var. Öyle açıyorum. Bir saniye. Hepsi P altmış mı bakalım. P seksen ve P yüz yirmi. Açıkçası çok kullanacağımız şeyler değil. Zımparalar değil ama yine de tabi değerlendirmeye alınır. Farklı işler yapılacağı zaman, ahşap işçiliği yapılacağı zaman vesaire. Şimdilik kenara koyalım. Bir adet ke keçe süngerimiz var. Bu, ha, bu kilitli poşet değil arkadaşlar. Bu cila için kullanılıyor arkadaşlar bu genelde.
Arka tarafı yine şeyli, tüylü yapışması için. Bir adet süngerimiz var. Bu pasta için. Yine arka tarafı yapışkanlı ve bir adet bunların yapışacağı plate'imiz var arkadaşlar. Şu şekilde. Geniş yüzeyli. Bunun bir tane de küçük yüzeylisinden edinmenizi tavsiye ederim. Yani çap olarak ufak olanından edinmenizi de tavsiye ederim. İnce işler için. Burada <clears throat> bir adet alyan, iki adet alyan başlı civatamız var. Bunlar büyük ihtimal sapını tutmak için. Bu ne? Evet. Bu bir tutamaçı arkadaşlar. Anladığım kadarıyla bir kutumuz. Alet de burada. Aslında alacağımız alet şu kadar ama <laughs> kutu bu kadar gelince <laughs> neyse. Buna da bir çanta yaparız herhalde. Şöyle de bir aletimiz arkadaşlar. Einhell'in. Şimdi size tüm detaylarını vereceğim marka model olarak. Linkini açıklamalar kısmına koyarım. Ee, nereden aldığımı görürsünüz. Arkadaşlar model olarak Power Exchange C E C P on sekiz Taksim yüz seksen L E. Bu da e, ithalatçı firmanın anladığım kadarıyla şeyi. Yine burada Exchange Family'den olduğuna dair bir şeyimiz var. Fasikülümüz var. Küçük, küçücük kitapçığımız var. Bu şey için arkadaşlar, Exchange dediğimiz olay tek bir pille, şöyle bir tek bir pille, yani şu pille şurada gördüğünüz bütün aletleri, bakın burada hiltiler var, braze'ler var, tilki kuyruğu, testere makineleri, dekupaj makineleri, sunta kesme makineleri, işte taş makineleri, avuç içi taşlamalar, zımpara makineleri, hatta çim biçme makineleri, arabalı olanlar ayrı, baston tipi olanlar ayrı. Yani bunlar ses bombası galiba. Yani birçok burada gördüğünüz bütün ürünleri tek bir pille model ayırt etmeksizin kullanabiliyorsunuz. Şöyle bir aletimize bakalım arkadaşlar. Pastacıla makinemize, polisaj makinemize. Arkasında bir Q R kodu var. Ee, şurada sanırım havalandırma delikleri var. Dizaynın için yapılmış, tam bilmiyorum. Şimdi kafa kısmı burada. Evet, şurada sanki ufak bir deformasyonu var gibi.
Çok
İmalattan sebep mi olmuş? O kutuyu ilk ben açtım ama bilmiyorum.
Bir kutu geldi.
Üretim hatası da olabilir. Neyse, çok önemli değil. Çalışıyor mu ona bakacağız. Ee, bu kitleme, e, yani şu rotorun şu kısmını kitlemek için kullanılıyor. Ucuna bir şey söküp takarken, yani plate'i söküp takarken. Şuradaki deliklerde şu tutamaçın sapının yani montaj delikleri. Bunu koyduktan sonra oradan montajını yapıyorsunuz. Şöyle şöyle koyalım. Bir saniye. Koyamıyoruz.
Çok güzel.
Neyse, elimize devam edelim. Şimdi pilini takalım. <clears throat>
Yukarı gidiyorum. Aşağı yukarıya.
Şu şekilde.
Baba, burada
Bir saniye. Yok. Doğru mu? Doğru. Heh, biraz sert yapmak lazım. Pili taktıktan sonraki görüntüsü bu. Burada arkadaşlar açık kapalı modu var. Ama çalışmıyor. Deviri arttı. Evet. Yani altı kademe diye tahmin ediyorum. Tekrar bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi kademe. Kapatmak için de tekrar şurayı sıfıra alıyoruz. Evet. yedi kademe hız veriyor size. beş yüz devir, bin devir. Yani onu beş yüz devir midir o işaret? Onu mu tekabül ediyor? Tam bilmiyorum ama. Şimdi bunun bu plate'ine takacağız. Tek elle de biraz zor olacak ama takalım. Bunlar genelde standarttır diye saat yönüne şöyle. Tamam, geldikten sonra arkadaşlar son olarak şuraya basıp diğer elinizle de bunu iyicene, bu dediğim gibi aşağıdan şeyin dönmesini engelliyor. Sonra bunu yani buraya bastıktan sonra burayı tekrar iyice sıkıyorsunuz ki çıkma yapmasın. Sonra da ihtiyacınız olan ne varsa Hangi işlemi yapacaksanız, zımparaysa zımparasını takıyorsunuz. İşte pasta atacaksanız pasta süngerini, cila atacaksanız bu koyun tüyü ne benzer olan aparatını takıyorsunuz. Sonra işleme başlıyorsunuz. Bugün bir ufaktan cila işi yapacağız. Oradan da denemesini yaparım. Sonuçları size bildiririm. Cihaz bu. Bize hayırlı olsun. Bakalım memnun kalacağız mı? Cilada, pastada görüşürüz. Bu arada bunun da montajını yani çok kolay arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şuralara girecek şu uçlar. Bu uçların şöyle, şurada gördüğünüz üzere bir şey var. Yuva var. Burada da karşılığı var o yuvanın. Yani onu dikkat ederek tam yerine oturtursunuz. Sonra da alyan nerede o? Evet, alyan ve e, alyan başlığı cıvatalarını buraya sıkarsınız. Montajı yapılmış olur. Aracın başında tekrar görüşürüz arkadaşlar. Küçük bir bölümü yaptık arkadaşlar. Şurada biraz macun kabarıklığı vardı. Onu ben boyadım. Güzelce tamiratını yaptım. Şimdi e, şu etek altının pastasını yaptık. Şimdi şu alt kısmında gördüğünüz zaten gibi orada daha bir işlem yok. Farkı görün diye şey yaptım. Burayı iki bin zımpara geçtim ben arkadaşlar komple. Ee, şuraya kadar yaptık. Buradan şuraya kadar daha yapılmadı. Yapılan yer belli. Ee, şu süngeri kullandım. Pastamda üç bin kum. İnce zımpara şunu kullandım. Ee, güzel iş çıkardı açıkçası. Gördüğünüz gibi. Hani şurada benim bir kabarıklığım vardı, boya. Patlamıştı macun. Pas akmıştı. Onu bo- şey yaptım. Temizledim orayı. Yeniden e, önce fiber macun, sonra çelik macun, zımpara, astar, boya, sprey boya, sonra vernik bu hale geldi. Şu an bu durumdayız. Güzel. Yani ben beğendim. Bayağı iyi iş çıkardı açıkçası. Tabii ufak kusurlar var yine kaportadan mütevellit, işçilikten mütevellit ama genel olarak ben beğendim. Tavsiye ederim arkadaşlar, alabilirsiniz. Bu arada bu fırçasız modeli. Şurada da yazıyor. Bakın, brushless diye. Geçen not var. Çok da sesi de yok yani arkadaşlar. Çalışırken de çok da bir sesi yok. Şöyle etrafa bir rahatsızlık verme durumu yok. Ben beğendim. Tavsiye edilir.